Merhaba arkadaşlar, ben fizyoterapist Ömer Güngür. Hemen konuya geçiyorum. Skolyoz, omurganın bir tarafa doğru dönmesiyle ve eğilmesiyle oluşan üç boyutlu bir durumdur. En sık ergenlik döneminde görülen skolyozun kesin sebebi idiopatiktir. Bu da skolyoza sebep olan şeyin çok faktörlü veya bilinmediği anlamına gelir. Skolyozun kesin sebebi ve buna hangi mekanizmanın sebep olduğu bilinmediği için skolyozla ilgili birçok yanlış anlaşılma var. Ben de bu videoda skolyozla ilgili doğru bilinen yanlışlardan bahsedeceğim ve bunları madde madde sıralayacağım. Ancak konuya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmanız için beş saniye bekliyorum. Şimdi konuya geçebiliriz. İleri evre skolyozda ağrı beklenmesi pek tabii normal bir durum. Fakat erken evrelerdeki skolyoz ağrıya sebep olmaz. Ağrı olmadığı için birey skolyozu erken evrede fark edemeyebilir. Bu yüzden arada bir ortopediste ya da fizik tedavi uzmanına görünmeniz sizin için de faydalı olabilir. Sonuç olarak ağrı skolyozun derecesine bağlı olarak oluşur. Skolyoz günümüze kadar çoğunlukla büyümeyle ilişkilendirildi. Yani çocuk büyüdükçe skolyozu artacak, büyüme durunca skolyozun ilerlemesi de duracaktı. Ancak günümüzde bu tezin yanlış olduğunu biliyoruz. Skolyoz yetişkinlerde ilerlemeye devam edebilir. Ayrıca omurgadaki eğri ne kadar büyükse ilerleme olasılığı da o kadar yüksek. İlerlemenin ana sebebi yaşlandıkça omurgadaki bağların zayıflamasıdır. Bağlar zayıfladıkça omurga stabilitesini kaybeder ve omurgadaki şekil bozukluğu artar. Bu omurga egzersizlerinin ve bakımın yaşlandıkça hepimiz için geçerli olduğu anlamına gelir. Ancak egzersiz skolyoz hastaları için ekstra önem arz ediyor. Omurga çevresindeki bağların zayıflaması altmış yaş üstü nüfusun yüzde otuzunda skolyoz oluşumuna sebep olur. Uzunca bir zaman skolyoza yüzmenin iyi geldiği söylendi. Yüzme genel olarak harika bir egzersiz olabilir. Fakat skolyoza iyi geldiği fikrini destekleyecek hiçbir kanıt yok. Tam tersi yüzmenin skolyozu arttırabileceğini öne süren bazı araştırmalar mevcut. Bu araştırmalar skolyoz hastalarının yüzmekten kaçınması gerektiğini önerecek kadar güçlü değil. Ama artık tek başına yüzmenin etkili bir tedavi şekli olmadığını biliyoruz.
Çocuğunuza dik durmasını söylemenin skolyozu ilerlemesini durduracağını düşünebilirsiniz. Ergen bireyler genellikle kifotik duruşa, yani kambur duruşa sahiptir. Ancak kifotik duruş skolyoz gelişimiyle bağlantılı değildir. Aslında skolyozlu çocukların omurgasına yandan bakıldığında genellikle diğer bireylerden daha düz olduğu görülür. Tipik olarak adolesan idiopatik skolyozda torasik kifoz azalır, hatta bazen ters yönde büküldüğü bile görülür. Skolyoz omurga eğriliğinden daha fazlasıdır. Nedeni çok faktörlüdür. Bu nedenle çok faktörlü bir tedavi yaklaşımı gereklidir. Dik oturmak bir miktar faydalı olabilir. Çünkü duruş egzersizleri tedavi programına dahildir. Ancak fizyoterapistlerin hastadan hastaya yaklaşımı farklı olacaktır. Bu yüzden biz fizyoterapistler her hastayı ayrıntılı bir değerlendirme sürecinden geçirip bu şekilde tedaviye alıyoruz. Skolyoz kızlarda erkeklere göre daha yaygındır. Ancak bu erkeklerde de skolyoz gelişmeyeceği anlamına gelmiyor. Skolyoz özellikle bale dansçılarında ve jimnastikçilerde yaygındır. Bu sporları yapan kişiler de genelde kız çocukları olduğu için böyle bir kanıya varılmış olabilir. Ancak kız ve erkek çocukların her ikisinde de skolyoz görülebileceğinden şüphe yoktur. Manipülasyon, halk ismiyle kütletme, hem skolyoz olan kişilerde hem de skolyoz olmayan kişilerde omurga mobilitesini arttırmaya ve ağrıyı azaltmaya yardımcı olabilir. Fakat manipülasyon tek başına skolyozu azaltmaz. Kayropraktik uygulamalar tedavi programının önemli bir bölümünü oluşturabilse de literatüre göre manipülasyon ve kütletme tekniklerinin tek başına skolyozu azaltabileceği iddiasını destekleyebilecek hiçbir kanıt yok. Ha bazı yararları var, yok değil. Hareket açıklığını arttırmak ve bazı durumlarda ağrıyı azaltmak için kütletme teknikleri kullanılabilir. Tıpkı kayroprakti ve manipülasyon gibi fizyoterapi de skolyoz hastaları için bağımsızlığı artırmaya yardımcı olabilir. Fizyoterapi uygulamaları içerisinde egzersiz, masaj, mobilizasyon ve nefes egzersizleri yer alır. Ancak bazı durumlarda ve bazı kişilerde fizyoterapi eğriyi azaltamayabilir. Genelde böyle durumlarda ameliyat önerilir. Korseleme ve skolyoza özgü egzersiz şu anda klinik olarak skolyoz tedavisinde etkili olduğu belirtilen cerrahi olmayan tek metodolojidir.
Ağır sırt çantaları dengesiz yüklemeye sebep olur. Çocukların omurgaları ve duruşları için iyi değildir. Ama skolyoza sebep olmazlar. Öyle olsaydı her çocukta skolyoz olurdu zaten. Ancak tek taraflı çanta kullanımı sakıncalı olabilir. Günlük yaşamda çantanızı sadece sağ tarafınızla taşıyorsanız bunu yapmayın. Bunun yerine ya çift taraflı çanta kullanın ya da yükü eşit sürelerle her iki tarafla taşıyın. Mevcut araştırma bilgileri hamilelikte skolyozun ilerleme riskinin düşük olduğunu gösteriyor. Ancak hamilelik vücut ve omurga üzerinde daha fazla stres yaratır. Bu da ağrıyı arttırabilir. Doğumda anestezistin annede skolyoz olduğunun farkında olması önemli. Çünkü anestezi uygulaması için epidural enjeksiyon yapmaları gerekebilir. Epidural enjeksiyon omurgaya yapılır. Anestezistin skolyozun farkında olması iğneyi vuracağı bölgeyi daha bilinçli şekilde bulmasını sağlar. Öte yandan skolyozun hamilelik üzerinde bir engeli yoktur. Bazı kişilerde skolyoz açısı yüksektir ve skolyozun ilerleme riski de buna bağlı olarak daha yüksektir. Bu kriterleri taşıyan kişiler için cerrahi bazen tek seçenektir. Genelde açı elli dereceden fazlaysa cerrahi önerilir. yirmi ila altmış derece arasındaki eğrilikler için korse ve egzersiz öneriliyor. on ila yirmi derece arasındaki eğrilikler bazen sadece skolyoza özgü egzersizler ile tedavi edilebiliyor. Videomuz buraya kadardı. Merak ettiğiniz soruları yorum kısmında veya Instagram hesabımdan sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bir dahaki sefere görüşürüz. Teşekkürler. Hoşça kalın.